Kaçmaya çalıştığın gerçek bir gün karşına çıkacak. Ve işte o gün, ve işte o gün kaçacak yerin olmayacak. Ben senin varlığını seviyorum. Yokluğunu seviyorum. Sana ulaşamadığım dakikalarda seni duymayı, seni özlemeyi, hiç görmesem bile seninle olmayı seviyorum. Seninle olmayı seviyorum. Dedim ya, hiç görmesem bile seninle olmayı seviyorum. Hiç korkmuyorum seni sevmekten. Senin gülüşünü seviyorum. Her bana bakışında gözlerine okuduğum o duyguyu, gözlerindeki gözlerimi seviyorum. Gönlünü seviyorum. Özünü seviyorum. Özünü seviyorum senin. Dudaklarındaki sözlerini seviyorum. Yine de korkmuyorum. Korkmuyorum bir tanem seni sevmekten. Korkmuyorum. Ben sendeki o sıcaklığı, sana olan uzaklığı seviyorum. Yanaklarından akan gözyaşları, en çok dağınık olduğunda saçlarını, beni arayan ellerini seviyorum. Yalnızlığımı seviyorum. Sebebi sensen ayrılığımı seviyorum. En çok yalnız kaldığımda beni bulan, beni bulan gönlümü seviyorum. Gönlümü seviyorum. Ben en çok senin bana olan sevgini seviyorum. İçimden haykırmak geliyor. Dünyaya sığdıramadığım seni kalbime sığdırmak geliyor. Ben seni en çok umutsuzluğumda beni bulduğun için seviyorum. Yine de korkmuyorum. Korkmuyorum canım aşkım seni sevmekten. Korkmuyorum. Ben seni bu şehirde olduğun için değil, benimle aynı toprağa ayak bastığın için, benimle aynı gökyüzünü paylaştığın için seviyorum. Geceleri benim yüzüme vuran ay ışığı, senin de gözlerine vurduğu için seviyorum. Benim kemiklerimi ısıtan yaz güneşi, sana da sıcaklık veriyor diye seviyorum seni. Seviyorum.
5000 yaşındaki dünyada benimle aynı zamanı paylaştığın için seviyorum. Ben seni benimle yaşadığın için, benden hiç gitmediğin için seviyorum. Beni hiç terk etmediğin için. Ellerini seviyorum. Tanrı'ya açıldığında kalbini seviyorum, kapıları açıldığında. Ve gözlerini seviyorum bir tane. Her karşımda kapanıp açıldığında, bana baktığında, içimde yakaladığım coşkuyu seviyorum. Her bana baktığında, seni sevdiğimi hatırlamayı seviyorum. Yine de korkmuyorum. Hiç korkmuyorum seni sevmekten. Korkmuyorum bir tane. Her kibrit çaktığımda alevin içinde seni görmeyi seviyorum. Her sigara yaktığımda dumanın şeklinde seni görmeyi seviyorum. Her bana baktığında o kadar çok seviyorum seni sevmeyi. Yalnızca sen olduğun için hayatımda. Kendimi bile seviyorum sen olunca aklımda. Kalbimi seviyorum seni seviyor diye. Gözlerimi seviyorum seni görüyor diye. Ruhumu seviyorum senin ruhuna bu kadar yakın diye. Varlığımı seviyorum sırf sana borçlu olduğum için. Mutluluğumu seviyorum. Gülümsemeni, gülümsememi seviyorum seni düşününce. Ayakta kalışını seviyorum sebebi sen olunca. Yine de korkmuyorum. Korkmuyorum bir tanem seni sevmekten. Korkmuyorum. Ben sana olan sevgimi yazan kalemimi seviyorum. Senin adını yazdığım kağıdı seviyorum. Sana olan sevgime benzettiğim her sevgiyi seviyorum. Bana seni hatırlatan her şeyi, sana giden yolları o kadar çok seviyorum ki seni. Seni kaybetmek korkusunu bile içinde yalnızca sen olduğun için, sana karşı duyduğum bir duygu olduğu için, korkumun sebebinde sen olduğun için seviyorum. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Seni seviyorum bir tanem. Seni seviyorum bir tanem. Çok seviyorum. Çok.
Hazana dönmeden gönül bağları, aşılmaz olmadan gurbet dağları, solup kaybolmadan gençlik çağları, Azrail üstüme yürümeden gel. Solup kaybolmadan gençlik çağları, Azrail üstüme yürümeden gel. Yürümeden gel, yürümeden gel, Azrail üstüme yürümeden gel. Yürümeden gel, yürümeden gel, Azrail üstüme yürümeden gel. Daracındayım, daracında, senin hasretinde, senin acında, gurbet ellerinde, dağ yamacında, yollarımı duman bürümeden gel. Gurbet ellerinde, dağ yamacında, yollarımı duman bürümeden gel. Yürümeden gel, yürümeden gel, yollarımı duman bürümeden gel. Yürümeden gel, yürümeden gel, Yollarımı duman bürümeden gel. Geçti ömrüm muradıma ermeden, İmam gelip kefenimi sarmadan, başucumda salgınımı vermeden, bedenim toprakta çürümeden gel, çürümeden gel, çürümeden gel.